Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Loving you is a losing game.
Boş yapma lan.
Asel gülüyorsun gülüyorsun da kızım dur bir. Gülüyorsun ama. Babanın paraları gidiyor. Ey gidiyor.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır?
Otobüse binmem, Erkan Güven. Kardeşini sevmem, Erkan Güven. Erkan Güven. Baba Erkan Güven.
Bakalım alın bunları da, bu senin, bu da kardeşin.
Teşekkürler babaanne. Sağ ol babaanne.
Heh, hadi yine gelin.
Güle güle. Hadi hoşça kal. Herkes çıktı mı? Gittiler gittiler. Heh, sen ilk torunsun, bunu da al. Al bunu da. Eyvallah canım babaanne.
Bana bir tane Şelili adam lazım. Şeli. Şelili adam lazım. Şeli var mı kardeşim? Hemen bakayım. Var mı Şeli?
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
We got the power, we got the good life, we are the greatest, yeah, we do it all style. We do it.
Hayatım hadi gel barışalım ya.
Barışmayacağım dedim sana.
Neden?
Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi?
Peki sen bardak kırıldı diye sudan vazgeçtin.
Hayır.
Ee?
Bardağı değiştirdim çünkü.
Wake up in your bedroom and there's nothing left to say.
So fresh,
Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın.
Artık geç. Öyle hissettim.
Out of here.
Mortally wounded. Betrayal.
Nothing to salvage. It's just a scratch.
I'm bailing.
Hashtag stop the hate.
Don't do that.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bak seni gel. Yani böyle ben dediğim gibi hani Max'in kostümünün daha iyi bir kostüm olmasını beklerdim açıkçası. Allah belanızı vermeyin. Allah razı olsun senden. <laughs> Oğlum Allah ne tuttuğun altın etsin ya. Ne diyeyim ki yani kanka. Sana ne denir ki ya? Allah var ya.
Şşt, baksana, sen niye teneffüste dışarı çıkmıyorsun? Sana ne? Saman ye. Bir dakika. Ben tokum, sen ye.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Ya tabii canım, ben çocukları çok severim. Benim bir kardeşim var zaten. Hı hı.
Ya abi sen bana hiç değer vermiyorsun. Bu nasıl bir abi kardeş ilişkisi?
Ya Ahmet, ne diyorsun abiciğim?
Benim adım Hüseyin be.
Arkadaşımla Brawl Stars oynarken hesaplaşmaya girmek isteriz ve oyun bize der ki tek mi oynamak istersiniz çift mi, ne yani iki kişiyiz, tek oynamamızı mı bekliyor acaba?
Anne, babam çıkmıyor muyuz artık diyor.
Oğlum iki dakika makyaj yapacağım, çıkacağız hemen. Git söyle hadi.
Tamam. Baba makyaj yapıyormuş anne, iki dakika dedi.
Ben hazırım, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Aa! Ne bağırıyorsun anne, manyak mısın?
Sen kimsin be?
Oğlum ben Aykut, nasıl tanımın ne kimi?
Oğlum çok büyümüşsün.
Evet büyüdüm, makyaj yapıyordun sen. Hadi çıkalım hadi.
Baban gelmiyor mu?
Nasıl gelsin babam? Gömdük ya geçen ay adamı.
Ne demek gömdük?
Evet öldü, dedemin yanına defnettik.
Deden de mi öldü?
Evet o da öldü, Allah Allah.
Let's go! Beach bubble!
Oh, too bad.
What a fascinating biosphere! You totally deserve that. Don't run away!
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar canı.
Ladies and gentlemen, for you tonight.